Ee, Bunlar en önemli konular bizim hayatımızda.
İnsanların mutlu olması.
Diyorsun.
Başka bir şey istemiyorum.
Remzi dayı hayatında olmazsa olmaz nedir?
Hayatın olmaz olmaz karın olmaz.
Vallahi.
Evet.
Yenge yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Allah başına eksik etmesin sen.
Sağ ol.
Her şey olur bende. Her şeye ayak uydururum.
Sen kanka senin hayatında kimler var?
Benim tabii ki hani kişi olarak aile. Hani sabit bir kişi yok.
Hı hı.
Cisim olarak e, amaçlar, başarı, mutluluk, duygular yani.
Diyorsun. Eyvallah.
Hissiyat, yaşamak.
Ha.
Bir tane kız var.
Senin kanka?
Bu.
Oo, kardeş misiniz arkadaş mı?
Yok kuzeniz.
Ha. Olmaz diyorsun.
Annem babam.
Başka?
Başka biri yok.
Senin kanka?
Babam var.
Ha, Sait abim.
Evet.
Hayatında olmazsa olmaz ya, kimler veya neler vardır?
En çok sevdiğim bu hayatta Allah'tır.
Başka abi?
E, akrabamdır, ailemdir. Dostlarımdır.
Başka söyleyebileceğim bir şey var mı?
Bir de benim kuzenimdir aslan gibi.
Çek yakışıklı çek gel kuzen. Kuzen gel reis. İki dakika gelse ne olacak kuzen? Çek reis. Çektin mi onu?